Sayın Karsniya.com izleyicileri, şimdi yanımızda köyümüzün emekli öğretmenlerinden Necmettin Gündüz var.
Evet. Emekli öğretmen.
Öğretmenim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim sağ ol.
İyisiniz, hoş geldiniz.
Sen nasılsın? İyisin.
Sağ olun.
İyisin.
Şimdi bir toplantıdan çıktık. Karsniyalıların bir arada olduğu Karsniya Der toplantısından çıktık.
Evet.
Burada sizin de üye olanlardan birisinin de siz olduğunuzu gördük.
Üye olduk da inşallah iyi olur. Ümidimiz o.
Evet.
Yani iyi köyümüz olsun. Burada arkadaşlarımla gittiğim zaman gerçekten hiç kimse kimsenin çocuğunu tanımıyoruz. İnşallah ona vesile olur da işte yürümeye inşallah ümit edelim de yeşersin de ama işte işin içine hakikaten de para girince yani ağamızdan z'sine kadar hepimiz çekemser kalıyoruz. Yani ben kimseyi kastetmiyorum. Kendimden katıyorum.
Evet.
Hepimize maddiyat olduğu zaman hepimiz şeyimiz o. Bir de benim şey dikkatimi çekti orada o toplantıda.
Evet.
Dernek Ankara bu merkezi Ankara Bursa olmaması. Ankara'da bizim, Bursa'da bizim. Hangisi yeter ki hepsi yani yürütebilsin.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Yani bana göre onu hiç dile getirmemeleri lazımdı ama yaptılar artık bilemiyorum. Belki bu işten rahatsız olanlar da olabilir. Yani Ankara'nın niye merkez olduğu diye.
Evet.
Bunu da bilemiyorum. Öyle rahatsız olan kişiler var mı yok mu onu da bilemiyorum.
Evet.
Olursa da daha erken, daha filizlenmeden en azından birkaç sene geçmesi lazım, oturması lazım rayına tam ondan sonra olabilir.
Evet.
Ama şu anda olmaması lazım. İnşallah iyi olur.
İnşallah sizin gibilerin de sayesinde daha güzel günlere olur.
Ümidimiz o. İnşallah iyi olur. Ümidimiz o.
Çok teşekkür ederiz bize verdiğiniz bilgiler için.
Başka bir şey değil. Bir şey değil. İnşallah.
Çok sağ olun. Sayın Karsniya.com izleyicileri, şimdi yanımızda Sayın Yahya Arslan var. Kendisini kısaca tanımak isteriz.
1942 yılında Kapı Köyü Karsniya'da doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Şavşat ilçesi, lise öğrenimimi Artvin Lisesi'nde, yüksek tahsil öğrenimimi de Atatürk Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde yaptım. Ve SEKA'da uzun yıllar yönetici olarak görev yaptım. Emekli oldum. Bursa'da oturuyorum. Köyümüzün derneğine katılmamın sebebi şudur. Özlemimi gidermek. O köyü çok sevdiğimden, atalarımın, büyüklerimin de o köyde yaşayıp ömür sürmelerinden ötürü onlarla beraber olmak için seve seve derneğimize üye oldum. Derneğimizin başarılı olması için de elimden gelen fari görevlerimi yapmaya çalışacağım. Yaşatılması hususunda da gayretlerimi göstermek üzere katıldım. Herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Size de teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgilerden dolayı. İyi günler. Sayın Karsniya.com izleyicileri, şimdi yanımızda derneğimizin genel sekreteri Sayın Öner Demirci var. Bursa'daki gerçekleştirilen toplantıda bitirdik ve şimdi onun izlenimlerini merak ediyoruz. Ne gibi sonuçlar elde ettik? Neler konuşturmak istersiniz? Öncelikle hoş geldiniz öğretmenim Bursa'ya.
Çok teşekkür ederim Şener öğretmenim.
Evet, buyurun.
Karsniya Derneği'nin Ete kemiğe büründüğünü fark ettim öncelikle. Çünkü dernek sorunlarını tartışırken, derneğin Karsniya'nın sorunlarına çözüm arama konusundaki fikirler üretilirken varlığını sürdürme anlamında Karsniya Derneği'nin Bursa'daki üyelerinin Bursa, Ankara arasında üyeler arasında fark yönetim olarak merkez, şube konumundaki tartışmalarda sadece fiziken yönetimde kolaylık olsun noktasında Ankara mı Bursa mı olsun noktasına geldik. Yani sen ben konusundan çıktık, biz olmayı başardığımızı fark ettim. Herkes Karsniya Derneği çatısı altında Karsniya'ya hizmet etmenin gerekli olduğunu ve bir bütünlük sağlamak için de henüz üye olmayan arkadaşlarımızın da üye olmak için istekli bulunduğunu, devamında da yönetimde gerekirse sorumluluk alacaklarını ifade etmeleri, genel kurul öncesinde bir yönetim organına seçilecek arkadaşların belirtilmek üzere dillendirilmiş olması, Karsniya Derneği'ne sahip çıkıldığı, Karsniya sorunlarının gurbetteki insanlar tarafından çözüleceği umudu doğurdu. Bu anlamda katılan arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes şefkatle ifade etti kendisini. Karşıkini üzmemek üzere kelimelerini seçerek konuşmaları, dünkü kırgınlıkları göz ardı etmek üzere çaba harcamış olmaları, hassas davranmaları birlikteliğin ilk adımları olarak benim gönlüme yansıdı. Bunun devamında ortak bir düşünce çıkacağını, iyi bir kadro oluşarak yönetimin Karsniya sorunlarına çözüm üreteceğini düşünüyorum. Bu inancımı pekiştirmiş olarak dönmüş olmaktan da mutluyum.
Evet, öğretmenim, şimdi genel kurula doğru gidiyoruz. Şimdi Ankara'da yapılacak genel kurulda ve bundan sonraki süreçte Karsniya Der yönetimi olarak buraya katılamayanlardan, Karsniyalılardan beklentilerimiz nelerdir? Ya da işte bundan sonraki süreçte neleri planlıyoruz Karsniya Der olarak?
Derneğin varlığını sürdürmesi öncelikle ekonomik olarak güçlenmesine bağlı. Burada katılan arkadaşlardan, toplantıya katılıp henüz üye olmayan arkadaşların zaman zaman köyümüzden çıkmış olmalarına rağmen gönül bağı Karsniya'da olan büyüklerimizin sahip çıkıyor olması ve bunu yakın çevresine anlatarak gerçekten dernek çatısının köy sorunlarının çözümünde çok önemli bir şemsiye olduğunu ifade etmesi gelecekte bugün henüz kağıt üstünde olan ama gelecekte umut olan bir dernek olduğu izlenimini bıraktı.
Bu arkadaşların sorumluluk alma konusunda görev dağılımında Bursa, Ankara ve Ankara dışındaki diğer illerde yaşayan arkadaşların da sorumlulukta söz sahibi olması, sorumluluğun altına girmesi umutları köy derneğinin köy sorunlarına gerçekten hep ifade edip bugüne kadar geldik. Muhtarlık gibi, muhtarlığın yanında bir tüzel kişilik olarak, kimlik kişilik olarak kendini ifade ediyor olması, sorumluluğun altına girmesi bizim geleceğimizin ışık olacağını, aydınlık olacağını ve gelecekte o coğrafyanın değerini bugünden fark ediyor olmuş olmak üzere yola devam etmemiz Karsniya için iyi umutlardır diye görüyorum.
Evet. Öğretmenim, biz de şimdiye kadar Karsniya Der yönetimi olarak köyümüze, köylülerimize yaptığınız hizmetlerden dolayı, özverili çalışmalarınızdan dolayı, emeklerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de hep beraber başarılı günler diliyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun, eksik olmayın. Arkadaşların katkısını çok önemsiyorum. Bizi eleştirmeleri çok sahipleniyorlar, anlamı çıkarıyor. Ben öyle bakıyorum olaya. Ne kadar çok eleştirirlerse o kadar dert ettiler diye görüyorum. Eleştiri yıpratıyor noktasında görmüyorum. Azıcık da demokratik anlamda hazmetmeyi, hoşgörüyü, eleştirilerin bir hedefe ulaşma anlamında kullanıldığını eleştiren de artık fark etmelidir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.